Evet arkadaşlar, biliyoruz ki artık sınava çok kısa bir süre kaldı. Ee, mutlaka heyecanınız vardır ve bilin ki bu çok normal ve herkeste var. Hatta şöyle söyleyeyim, bir miktar stres sizin sınava daha iyi odaklanmanızı sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar size iki tane antrenman vereceğim. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Tabii siz bilirsiniz. Bu geceden başlayarak uygula-, uygularsanız sınava kadar e, mutlaka sizin psikolojik hazırlanmanızda çok etkili olacaktır. Birincisi arkadaşlar, sınavdan çıktığınız anda nasıl hissedeceğinize dair bir alıştırma yapmanızı istiyorum. Hayatınızda kendinizden en memnun olduğunuz, kendinizi çok böyle başarılı, e, bu işte çok iyi hissettiğiniz, gururlu hissettiğiniz bir anı düşünün. O andaki hissiyatınız neydi? Nasıl hissediyordunuz kendinizi? O hissi tutunun. Onu içinizde koruyarak bu hissinizi, bu geçmişte yaşamış olduğunuz bu hissi, bu duyguyu sınava aktarın. Sınavdan çıkmışsınız. Gözünüzü kapatıp bunu canlandırın. Sınavdan çıkmışsınız. Yapabileceğinizin en iyisini yapmışsınız ve kendinizden çok memnunsunuz. Mutlusunuz. O sıkıntılı, eziyetli günler bitmiş. Verdiğiniz her bir emeğin karşılığını almışsınız. Yapabileceğiniz tüm soruları yapmışsınız. Sadece bunu düşünün. Bu duyguyu hissedin. Düşünmeyin aslında. Bu duyguyu hissedin. Tamam mı arkadaşlar? Duyguya odaklanıyoruz. Nasıl hissettiğinize odaklanıyorsunuz. Şunu canlandırın. Sınavdan çıkmışsınız. Tam dışarı çıktığınızda böyle derin bir nefes alıyorsunuz. Çok mutlusunuz. Kendinizden gurur duyuyorsunuz. Yapabileceğinizin en iyisini yapmışsınız. Emeklerinizin her birinin karşılığını gayet iyi almışsınız. Ve bundan sonra ne olursa olsun mutlusunuz. Birincisi buydu. İkincisi ise şöyle arkadaşlar, bir uyuma egzersizi söyleyeceğim, size bahsedeceğim. Ee, şunu söyleyeyim, bu iki egzersiz de benim, e, heyecanlanacağımı düşündüğüm, e, bir miktar stres yaptığım, e, korktuğum durumlarla ilgili yaptığım egzersizler. Ve, e, şimdi söyleyeceğim egzersiz için de lisedeki psikoloji öğretmenime çok çok teşekkür ediyorum. E, şöyle bir şey arkadaşlar.
Bunu normalde de gergin olduğunuz her zaman rahatça uykuya dalabilmek için yapabilirsiniz. İlla ki bunun bir sınav olması gerekmiyor. Stresli olduğunuz zamanlarda, o kasların gerildiği zamanlarda, e, uyuyamadığınız dönemler mutlaka oluyordur. Bunun için de bir yaş sınırı da yok. Egzersizimiz şöyle. Bu bir uyuma egzersizi arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Önce yatağa uzanıyoruz. Yatağa uzandığımızda kollarımızı, e, kendimizden, bedenimizden bir miktar, böyle hani bir karış kadar diyelim, vücudumuza değmeyecek biçimde yanlara doğru açıyoruz. Aşağı doğru dursun. Avuçlarımız aşağı bakacak biçimde. Bacaklarımızın arası da omuz genişliğimiz kadar yine açık olacak, tamam mı? Bacaklarımız birbirine temas etmiyor. Kollarımız da bedenimize temas etmiyor. Bu şekilde yatıyoruz. Başımıza da böyle rahat edeceğimiz biçimde yerleştirelim yastığa başımızı. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Ayak parmaklarımızdan başlıyoruz. Bunu biz boynumuza kadar çıkacağız yavaş yavaş, tamam mı arkadaşlar? Önce ayak parmaklarımızı ileri doğru uzatabildiğimiz kadar uzatıyoruz ve geriyoruz. Böyle iyice geriyoruz kaslarımızı. Ve beşe kadar sayıyoruz. beşe kadar gerili olarak tutacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra beşe kadar sayıp sakince o, e, kaslarımızı gevşetiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra ne yapıyoruz? Ayağımızı, ayak kaslarımızı yaptık değil mi? Parmaklarımızı yaptık. Böyle iyice kastık, gevşettik. Sonra, e, alt baldırlarımıza geliyoruz. Hani bacağımızın daha, e, bileğimize yakın olan kısmında. Yine ne yapıyoruz? Kasıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra yine beşe kadar sayıyoruz. Bunları hep gözümüz kapalı yapmaya çalışalım. Olur mu arkadaşlar? Sadece hangi kasımızla çalışıyorsak o kasa odaklanacağız. Başka hiçbir şey düşünmeyeceğiz. Ve o arada sakince nefes alıp vermeye devam edeceğiz. Nefes alıp verişlerimiz burundan al ağızdan ver şeklinde değil, tamamen burundan alıp burundan veriyoruz. Ve yaptığınızda eliniz şöyle bakın, elinizi karnınızın üzerine koyduğunuzda burada diyaframınızın şişip indiğini hissedersiniz. Diyaframınızla nefes aldığınızı da hissetmeye çalışın, olur mu o sırada? Sakince burnumuzdan alıp burnumuzdan veriyoruz ve karnımızın şişip indiğini de hissetmeye çalışalım bu esnada. Ciğerlerimiz değil, karnımız şişip inecek. Bunu alışkanlık haline getirirseniz düzgün bir nefes alışverişi de geliştirmiş olursunuz ve daha sağlıklı olursunuz. Çünkü vücudunuz daha fazla oksijen alacak. Bu da sizin enerjinizi daha doğru kullanmanızı sağlayacaktır. Daha uzun ömürlü olacaksınız ve daha zinde olacaksınız. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar gittikçe bacaklarımızdan yukarı doğru çıkıyor, çıkıyoruz. Bir üstteki kaslarımızı yine, e, sıkıyoruz. beşe kadar sayıyoruz. Bu esnada karnımız yavaşça şişip iniyor ve beşe kadar sayıp nefes alıyorum. Tekrar nefes veriyorum. beşe kadar sayıyorum. Yavaşça kaslarımı bırakıyorum, gevşetiyorum. Bu şekilde yukarı doğru çıkıyorum. Karnımı sıkıyorum.
Ee, beşe kadar sayıyorum. Tekrar beşe kadar sayıp tekrar gevşetiyorum. Sonra ne yapıyorum? Kol ellerime geldi artık sıra. Ellerimi, parmaklarımı iyice uzatıyorum böyle. Avuçlarımı açıyorum, geriyorum. Sakince beşe kadar sayıyorum. Sonra tekrar beşe kadar sayıyorum ve bırakıyorum. Sonra kollarımın şuradaki kaslarımı sıkıyorum. Bunu sıkmak için avuçlarımı da sıkmam gerekecek. Başka türlü biraz zor. Yapabiliyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz avucunuz açıkken. Kasıyorum, beşe kadar sayıyorum, gevşetiyorum. Sonra yukarı geldim. Bu omuzlarımla birlikte yapabilirim. Ayırabiliyorsanız eğer kaslarını daha iyi kontrol edebilenler ayırsınlar. Burada pazularımızı sıkıyoruz. beşe kadar sayıyorum, gevşetiyorum. Omuzlarımı şunu yapabilirsiniz. Hani şöyle kasarız ya böyle streslendiğimizde veya sinirlendiğimizde. Bu şekilde kasıyoruz. beşe kadar sayıyorum ve beşe kadar sayıp sakince bırakıyorum. Sonra burada bakın boynum ve ensem aynı anda olabilir. Ayırabilenler, yine bunu kontrol edebilenler ayrı ayrı yapsınlar. Önce burayı sıkıyorum. beşe kadar sayıyorum. beşe kadar sayıp gevşetiyorum. Sonra ensemi kasmak için böyle hani sıkıştırmam gerekecek buradaki kaslarımı. Sıktım, beşe kadar saydım ve beşe kadar sayıp sakince bıraktım. Emin olun zaten bu noktaya geldiğinizde ve sonrasında sadece nefesinize odaklanın. Sadece nefesinizi düşünün. Bunların hepsi bittiğinde eğer hala uykuya dalmamışsanız o zaman elinizi karnınıza koyun. Sadece diyaframınızın şişip inişini e, takip edin. Ağzımızı açmamaya gayret ediyoruz. Burnumuzdan nefes alıp veriyoruz. Burnumuzdan nefes alıp verelim ve sakince kendimizi uykuya bırakalım arkadaşlar. Bu odaklanmak için güzel bir çalışmadır. Sakince uykuya dalmak için güzel bir çalışmadır. Bunu sınavdan bir gün önceki akşama bırakmayalım. Bunu sınava kadar şu andan itibaren, yani bunu izledikten sonra her akşam yapın. Ki e, o vücudunuz bunları yaptığında artık uyumaya şartlanacaktır. Bir şartlı refleks haline gelecektir sizin uykuya dalışınız ve tamamen rahatlamış, önceden ve sonradan arınmış olarak, yani geçmişle alakalı hiçbir pişmanlık duymadan, gelecekle ilgili hiçbir endişe duymadan ana odaklanıp sakince uyumanızı sağlayacaktır. Bu alışkanlık dediğim gibi sizin her zaman daha sağlıklı uyku uyumanızı sağlayacaktır. Sabah kalktığınızda daha dinlenmiş, daha böyle zinde, aklınızın her şeyi çok daha rahat aldığını göreceksiniz. Daha zinde olduğunuzu göreceksiniz. Bunun haricinde arkadaşlar size tavsiyem son gün çalışmaları olarak bir gün öncesine çalışma bırakmayın lütfen. Bir gün öncesi herhangi bir şeye bak, bakmaya çalışmayın. İşte bu neydi, şu neydi, şu neydi acaba falan yok. Siz daha öncesi, diyelim ki sınav cumartesi ise siz perşembe günü artık bütün çalışmalarınızı akşam olduğunda kapatacağınızı düşünerek buna göre hazırlanın. Son tekrarlar yapılabilir. Zaten çok az konunuz var.
Konularınızı genel özet itibariyle çalışın. Çok fazla ayrıntılı soru çözümlerine falan girmeyin. Çünkü yapabileceğiniz egzersizleri yaptınız. Bu becerilerinizi zaten geliştirdiniz. Artık yapabileceğim her şeyi yaptım zihniyetiyle davranın. Perşembeye kadar, yani şöyle söyleyeyim, sınavdan iki gün öncesine kadar artık bütün çalışmalarımızı, defterimizi, kitabımızı kapatacağımızı düşünelim. Kitaplarımızı vesaire bunları kaldıralım. Yattığımız odada bulundurmayalım ve uykuya bu rutinle dalmayı bir alışkanlık haline getirelim. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.